Merhaba arkadaşlar, Tabtelescope kanalına hoş geldiniz. Ben Cengiz Ayar. Bugün sizlere fotoğrafları açmadan görme sorununu, yani fotoğraf ön izleme sorununun çözümünü göstereceğim. Şöyle görelim. Böyle örnekte de gördüğünüz gibi fotoğrafları ön izleme yaparken küçük resimler halinde göremiyoruz. Bunun çözümü çok basit. Yapmamız gereken, seçeneklere giriyoruz. Görünüme tıklıyoruz. İmleci aşağıya göster indiriyoruz. Her zaman simge göster, küçük resim gösterme seçeneğinin tikini kaldırıyoruz. Uygulaya basıyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğraflarımız küçük resimler halinde görülüyor. Yani yapmamız gereken bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugün sizlere fotoğrafları açmadan gösterme, yani fotoğraf ön izleme sorununun çözümünü gösterdik. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız bir sorun olursa aşağıda yorumlar kısmından bize belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.